Doktor geliyormuş. Kızıl fenalaşmış. İyi. Biz göze batmadık. Kendi yangınlarında kavrulsunlar. Kızım. Hadi gel, gel. Gel. Yüzüne bir su çarpalım senin. Hadi. Kendine gel biraz. Hadi yavrum. Hadi kalk. Hadi yavrum. Hadi. Hadi. Yüzünü yıkayalım da sonra sakin sakin konuşalım yavrum. Yapma ama böyle. Hadi gel. Gel güzel. Gel güzel. Gel, gel. Dur. Gel güzel. Gel güzel. Tamam, tamam. Yapma böyle ama dur. Dur. Dur yavrum gel. Tamam yavrum. Toparlan biraz. Bak ant olsun. İkisi de cezasını çekecek. Ama senin toparlanman lazım. Toparlamazsan işimiz iş. Bak Civan göreceğini gördü. Hadi o el değil bizden. Höt derim sustururum. Ya ötekilere karşı, anana karşı, Agah babana karşı, kocana.
Kocam. Kocam. Benim kocam, kocam. Kocam. Benim uyuyan güzel kocam. Benim dünya başımıza yıkılırken mışıl mışıl uyuyan kocam.
Kızım.
Şşş. Şşş. Kocam uyuyor. Kıyametimiz koparken benim kocam melekler gibi, bebekler gibi mışıl mışıl uyuyor. Kocamı uyandırırım şimdi. Usul usul uyandırır, müjdeyi ona veririm şimdi. Uyan kocam derim. Uyan da gör derim. Uyan. Bize nasıl kıydılar gör. Uyan dedim, uyan. Uyan aptal uyan. El ele tutuşup kalbimizi yerinden söktüler, uyan. O dilinden düşüremediğin Cemre'yi gör artık, uyan. Cemre'yi gör. Cemre'yi. Cemre Karaçay'ı gör, uyan. Dedim uyan. Dedim uyan. Dedim uyan. Uyan gör. Uyan. Uyan dedim, Uyan. Uyan. Nedim? Uyandın mı? Günaydın. Uyuyan güzel. Günaydın. Kıyamam. Ayılamıyor musun sen? Ayılacaksın. Birazdan müjdeyi alınca ayılacaksın. Nedim? Sen dün gece burada uyurken ne oldu Nedim biliyor musun? Kuzenin evlendi. Ya. Kuzenin evlendi. Amerika yolcusu kuzenin benim ablamla evlendi. Cemre ile evlendi.
Giremezsiniz Cenk Bey. Siz de hanımefendi de bu kapıdan dönmek zorundasınız.
Ne? İnanmıyor musun bana? Ha? İnanmıyor musun? Karına mı inanmıyorsun? Tamam. Tamam. Bak. Bak.
Tebrik etmeyecek misin?
Siz benim kim olduğumu unuttunuz galiba. Burası benim evim. Şimdi çekilin önümden.
Babanız öyle demiyor ama Cenk Bey.
Tamam o zaman babamın değil annemin evine geldim ben. Oldu mu?
Cenk Bey, babanızın kesin talimatı var. Bu kapıdan içeri girmenizi yasakladı.
Karımı aldım, el öpmeye geldim. Beni bu kapıdan, kendi evimin kapısından döndürecek adam daha anasının karnından doğmadı. Şimdi eğer bileğine güvenen varsa gelsin beni durdursun. Çünkü ben durmayacağım.
Kapa gözlerini, daha sıkı kapa. Olmuyor ama Nedim, olmuyor. Boşa, boşa. İstediğin kadar tıka kulaklarını. Gözün önünden gitmiyor görüntüler, silemiyorsun. O biz evlendik demeleri var ya, o alkışlar, o tebrikler. Kulağını ne kadar tıkasan da o çınlamalar gitmiyor. Susturamıyorsun. Aç kulaklarını, aç kulaklarını. Bak böyle. Aynı böyle nefesi yetmiyor insanın. Dün gece benim de böyle nefesim kesildi. Benim kalbim artık bunu kaldırmıyor Nedim. Geldiler. Gelinle damat ayağımıza kadar geldiler.
Farkında mısın bilmiyorum ama az önce annemi yatak odanıza kilitledin. Abimi de evlatlıktan reddettin. <laughs> Ne yapıyorsunuz acaba siz? Çünkü benim aklım artık gerçekten almıyor. Hayır yani şu evde aklı başında tek bir insan kalmadı mı gerçekten? Ya çünkü gerçekten kalmadı mı diye düşünmeye başlıyorum ben. Ya şu yaşadıklarımızı çekip bir yere yüklesem tıklanma rekorları falan kırar o derece diyorum ya. İnanamıyorum baba.
Damla. Kızım benim çok mu hoşuma gidiyor zannediyorsun? Ha? Bütün bu yaşadıklarımız hiç mi haysiyetimi, onurumu, babalığımı, yüzümü kızartmıyor zannediyorsun? İçimi sızlata sızlata o senin utanmaz abin kapıma kadar gelip bana ve annene şov yapamaz. Yapsa da bir baba olarak ben buna izin vermem. Veremem. Ne anneni, ne kendimi, ne de soyumun adını benden düşmüş olana çiğnetmem. Anladın mı kızım?
Baba. Bak ben seni gerçekten çok iyi anlıyorum. Haklısın. Çok da hak veriyorum. Ama yapma. Bak o senin oğlun. Benim abim. Biz bir aileyiz baba. Yapmayın.
Benim oğlum yok. Benim Cenk adında bir oğlum yok. Anasını atasını ezip geçen bir oğlum yok. Şimdi elimi yüzümü yıkayıp uzun uzun bakacağım aynada kendime. Bu oğlan benden mi diye. Ki öyle. O zaman kabahatin büyüğü de bende. Zamanında almalıydım anasının elinden oğlum.
Hazır mısın? Kocacığım.
Cenk Bey, babanız neredeyse ilettim. Bakın zorluk çıkacak artık.
Cihangir, eğer hemen önümden çekilmezsen.
Neden?
Ya anne. Anne bak harbiden kapıyı kırdıracağım bana ha. Abi ses ver bari ya.
Seher yetiş, Seher yetiş, geldiler. Seher geldiler diyorum.
Ne oluyor kız? Kim geldi?
Gelinle damat geldi. Agah Bey kovuyor, bunlar gitmiyor. Vallahi kıyamet kopacak.
Tuzak bu, görmüyor musun kızım? Uzaklaştırma emrini unutma. Tamam, başvurumuzu yapacağız ama hala yasaklısın, unutma.
Bu kadarcık mı kocacığım? Hı? Buradan bakacak mısın? Yanlarına gitmeyecek misin? Güzel çiftimize daha yakından bakmayacak mısın? Hadi aşkım. Daha yakın. Gel gidip tebrik edelim kocacığım onları ha? Hadi. Gel. Gel. Geliyor. Geliyor.
Yapma Nedim, yapma.
Nedim. Biz sana çok önemli bir şey. Nedim. Biz senin için.
Alo. Ben bir ihbar.
Çekilin! Çekilin! Hava alması lazım, çekilin!
Cenk Bey lütfen eşinizi uzaklaştırın. Cenk Bey lütfen eşinizi uzaklaştırın. Ambulans çağıracağız. Bakın babanız görürse.
Ambulans falan bekleyemem. Odasında iğne var, getirin.
Ne diyorsa yapın çabuk. Çocuk nefes almıyor, görmüyor musunuz?
Kızım hemşire benim. Ne yaptığını bilir.
Agah Bey kesin olarak...
Ne oluyor, açın! Nedim! Nedim oğlum!
Agah Bey ne dediysek dinlemedi hanımefendi.
Sizi dinlemiyorum ve Nedim'i kurtarıyorum. Ben onun hemşiresiyim. Şimdi ne diyorsam onu yapın.
Ne diyorsa onu yapın. Hadi yardım edin. Hadi!
Yavaş. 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 Çek.
Kız sen beni delirtecek misin? Ne bakıp duruyorsun? Gelsene kocanın yanına.
Şaka gibi ya. Yani bütün şu olanlar. Ben daha abimin evlilik şokunu atlatamadan babamın aklını kaçırmasına, annemin odalara kilitlenmesine falan maruz kalıyorum.
Şimdi annem nerede diyordun.
Ha sen ben dalga mı geçerim diyorsun öyle mi?
Damla.
Ya sen bize ne yaşattığının farkında bile değilsin değil mi? Sen hello ben evlendim hadi bay bay karımı alıp gittim ve tekrardan hello biz geldik derken benim bu evde annemle babamla ne yaşadığımın farkında bile değilsin.
Gel diyorum kocanın yanına. Yasak masak derken yılan gibi süzüldü içeri hemşire hanım. Çöktü diyorum kocana, çöktü. Kurtaracağım derken verecek yine zehri kocana. Kim bilir kaş göz arasında neler deyip de yine girecek kadına.
Git içeriye oyala. Git.
Kız senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor ama bana bak diyorum. O kara gözünü o ahlaksızın üstünden çekip de bana bak.
Sana git içeriye dedim. Git içeriye Agah Efendi ile annemi kolla babaanne.
Ben gidersem seni kim kollayacak? Yakalanacaksın diyorum sana. Civan işkillendi. Sabahtan beri ciğerimi yiyor. Ne oluyor benim ablama diye. Senin hala gözün kara.
Kara. Benim bu iki gözüm de kara. Hatta öyle kara ki. Şimdi sen içeriye gitmezsen ben damla mamla dinlemem. Giderim onun gözünün önünde her şeyi söylerim. O yüzden git içeriye babaanne, annemleri kolla. Babaanne gitsene, git.
Allah yardım et ya Rabbim. Allah'ım yardım et ya Rabbim.
İnanamıyorum ya. Ben sana artık gerçekten inanamıyorum abi.
Damla. Damla.
Tebrik sırası bende.
Daha ne kadar susmayı düşünüyorsun? Ha? Burada duracak mıyız böyle? Bu kadar mı?
Allah'ım sen beni gördüklerimle sınama ya. Bir değil, bin tokat atsam yine de soğumaz benim içim. Seni ayaklarımın altına sersem, sen o pis canını benim gözlerimin önünde ayaklarımın altında versen yine de soğumaz benim içim. Senin bu yaptığın şerefsizlikten sonra benim içim artık soğumaz.
Sabahtan akşama kadar hakaret et. Evlendik biz Ceren. Bak. Bitti.
Evlendiniz bitti öyle mi? Hadi ya. E dur bakalım. Belki de her şey yeni başlıyordur. Cemre Hanım'ın kiminle evlendiğini öğrenince başlıyordur belki de her şey. Ne oldu? Korktun mu? Cemre kocasının kim olduğunu öğrenince ne olacak? Kardeşini hamile bırakan kişiyle evlendiğini öğrenince ne olacak Cenk?
Hiçbir şey olmayacak.
Cenk Amerika'ya giderse ben seni ne yaparım dedim. Ha? Ben seni ne yaparım? Gebertirim seni.
Annemin seni böyle elinde sıkı sıkı tutmasını sağlayan ne var bilmiyorum. Ama sen başından beri sustun Ceren. Ve ikimiz de biliyoruz yine susacaksın. O yüzden ikimizin de canını sık.
<laughs> Bak sen Cenk Efendi'ye. Aklı sıra Ceren'imi barış elçisi ilan etmiş. Ceren başgelin ya. Agah babasına da nazı geçiyor. Sen hayırdır niye bakıyorsun öyle?
Şimdi git buradan.
Şerefsiz.
Kız bir şey söylesene, ne bakıyorsun?
Anne. Anneciğim ne oldu? İyi misin sen ha?
Ben de. Allah Allah, niye sen de? Madem ikimizin de kellesi ortada, ver yok edelim ortada.
Bu benim kasamda duracak.
Anneciğim ne arıyorsun?
Bir şey düşürmüşüm de. Mühim. Bulmam lazım.
Bu ana işkillen teyze ya. Ya bir şey anladıysa?
Anlamamıştır babaanne. Benim annem anlasa böyle susar mı, böyle durur mu? Hiçbir şey anlamamıştır.
Senin anan bir durmaz, Agah Bey bin durmaz. Yürü kocanın yanına hadi.